Adıgüzel buyurun.
Sayın Başkan, Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu'nun ek birinci maddesi iki bin on üç yılında kabul edildi ve sözleşmeli erbaş ve erler en az yedi yıl hizmet yılını doldurduktan sonra kamu kurum ve kuruluşların boş kadro pozisyonlarına atanırlar diyor. yedi yıl geçmiş, kanun çıkmış, uygulanmıyor. Daha üç ay önce yedi bin iki yüz elli sayılı kanun on altı Temmuz iki bin yirmide kabul edildi. on beşinci maddeyle mesai bitiminde sözleşmeli erler evlerine gidebilmelerinin önünü açtık. Nerede üç ay geçti, kanun uygulanmıyor. Komisyon tutanakları burada, verilen sözler burada. Uygulamada sorun olursa milletvekilleri bize ulaşılabilir falan. Komutanlarla Savunma Bakan Yardımcısıyla görüştüm, sonuç yok. Neymiş pandemi? Subay, astsubay, memur çıkıyor. Pandemi sadece sözleşmeli erleri mi etkiliyor? Alt mahkeme hakimleri Anayasa Mahkemesi'ni takmıyor. Genelkurmay Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesini kabul etmiyor. Bu kanunlar uygulanmayacaksa neden çıkardık? Bu meclisin iradesine saygısızlık değil midir?